Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'den Bodrum tatilinden keyifli anlarını paylaşmakta devam ediyor. Her anını fanlarıyla paylaşan Gökberk Demirci'den yine çok güzel bir fotoğraf gelmiş. Arkadaşlar, dikkatle fotoğrafa baktıkta bir kız görüyorsunuz. Arkadaşlar, gördüğünüz bu fotoğraftan fotoğraf söylüyorum. Kimisi Özge Yağız değil diye yazmış arkadaşlar. Fakat bildiğiniz gibi Gökberk Demirci tatile yalnız gitmemiş. Arkadaşları ile birlikte gitmiş. Her zaman fotoğraflarında arkadaşlarını görmek olur. Onlarla çok güzel fotoğraflar çektirip bizlerle paylaşıyor arkadaşlar. Yani Gökberk Demirci'nin bu arkadaşı olabilir. Bildiğiniz gibi biz yeniden onların barışması için ve bir arada olmaları için dua ediyoruz arkadaşlar. İnşallah barışırlar, bir arada olurlar. Sağ olun, görüşürüz.